Na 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 Selena na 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 Selena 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 Selena. Selam Pikocanlar. Ee, öncelikle sesimle alakalı böyle bir küçük bir şey söylemek istiyorum. Evde uyuyan var. Uyuyan olmasaydı daha düzgün bir şekilde daha canlı canlı videoya başlayabilirdim ama bu kadar olabiliyor. Bir önceki videoda göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ederim. Ben ve sizden gelen en çok yorumda ee, ve bununla birlikte benim de en çok aklıma yatan ilk seri Not So Berry adını verdiğimiz bir challenge. İlk neslimiz nane. Nane de çok böyle bir şey oluyor ya. Anneannem gibi hissediyorum kendimi. İkincisi, gençler biliyorsunuz ki ben Allah'ım artık söyle şunu. Zaten söyleyip durdum. Yani tam bir iki aydır herhalde aynı şeyi söylüyorum. Hatta takip edenler hala varsa iki yıldır aynı şeyi söylüyorum. Üniversite sınavından geçtim. Bunu artık biliyorsunuz. Ancak e, sonuçlar açıklandı biliyorsunuz ki benim tercih dönemim vardı. Bu yüzden iki hafta üç haftalık bir boşluktaydı kanal. Ama e, büyük ihtimalle herkes dedi ki ha Umut yerleşti, tercihini yaptı falan filan dediniz. Hayır. <laughs> Tercih yapmadım gençler çünkü istediğim yer olmadı benim. İstediğim yer olmadığı için de e, bir sene daha çalışmam gerekiyor. Mezuna kalma muhabbeti var ya, o oldu büyük ihtimalle olacak. Yani tercihimi yaptım aslında ama olmayacağını bariz biliyorum. O yüzden ben bir sene daha çalışacağım. Peki bu demek mi <laughs> gene kanala ara mı vereceksin? Bu sefer o aptallığı yapmayacağım açıkçası. Bu sefer daha mantıklı bir şey yapmaya çalışacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, okul zamanı yok zaten, benim artık okulum yok ama hani çalışma zamanlarından aralarında mesela haftada bir kere, daha fazla yapamam çünkü. Ee, canlı yayın, canlı yayınlar yapacağım ve canlı yayın atıyorum Not So Berry Challenge olacak. Atıyorum normalde bir videomuz maksimum yarım saat kırk dakikaysa o video iki buçuk iki saat bile olabilecek. En fazla iki saat yapmaya çalışacağım. Bu sayede daha da çok oynayabileceğiz. Daha çok eğlenceli olabilecek diye düşünüyorum. Haftada bir kere olsa bence hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Çünkü ben de istemiyorum full ara vermek artık. Ama gençler, hayaller için her şey değer. <laughs> Yoksa ben de başka yerler oluyor mu? İlla oluyor. Ama istediğim yer olmuyor. Dolayısıyla bunun için çalışmak zorundayız zaten. Ne kadar çalışacağız bilmiyorum ama çalışacağız. <laughs> Demek ki bir şey yanlış yapmışız. Evet. İlk neslimizdeki kardeşimiz Nane. Ama Nane değil tabii ki de adı. Adını ben Melody koydum. Çünkü melodik bir sesi var.
Habinor.
Hani klasik öyle bir şey yapılıyor.
Shishadoin.
Melody koydum bu yüzden e, hanımcığımızın ismini. Melody Berry. Ne kadar yaratıcı bir isim değil mi? İşte kendisinin şurada görmüş olduğunuz üzere Vejeteryan, kıskanç, bir de materyalistik olması gerekir. Bu üç tane özelliğe sahip olması gerekiyor eğer bu challenge'ı yapacaksanız ilk nesildeki siminizin. E, ardından kendisinin hayatı için e, hayat gayesi mi diyeyim ne diyeyim işte o aspiration'da Chief of Mischief olması gerekiyor. Yani kendisi bu şakalarla, eğlencelerle falan filan bu tarz şeylerle büyük bir ilgisi var ve bununla ilgili çok büyük bir hayali var. Bunu da bitirmemiz gerekiyor. Bir diğeri de kendisi bilim adamı. Bilim adamlığı kariyerinde de en üst seviyeye ulaşmak zorunda. Ee, bu şekilde ilerliyoruz. Ben iki üç gün oynadım sim gününde. Hatta evi bile var. Evi çok güzel. Hatta o evi ben birazdan eve gittiğimiz zaman şimdi koyacağım. İlk şeyi, hmm, sayfama, buradaki yere yani. Oradan indirebilirsiniz. Bu simi de indirebilirsiniz. Gayet severek yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz gençler. Kendisinin envanterinde bir koleksiyonları var. Bu koleksiyonlardan bir tanesi elementler. Element koleksiyonunu tamamlamamız gerekiyor gençler. Zaten bu kadar element var, on beş tane. Bu kadar. Bunu da nasıl yapabiliyoruz? İşte taşlar maçları falan kazıyoruz ya, kazıdığımız zaman elde ettiğimiz o madde bu şekilde olmayabiliyor. Göstereyim. Şu şekilde olabiliyor. Bunu alıp işte call, işte geocancel adını verdiğimiz bir yere bu örneğe göndermek için buradan element elde edebiliyoruz. Ya da buna hiç gerek yok. Ben mesela şuradan ya da şuradan da buradan bunu kendim de elde edebiliyorum. Çünkü zaten bilim adamıyım, değil mi? Ne bulduk? Fo-, foz, fozon. Fozon. Yeni bir element bulmuşuz gençler. Fozon diye bir element. Bu mu? Değil. Bu. Heh. İki tane şey gerekiyormuş. Bitki gerekiyormuş. Bitkiler biliyoruz ki nerede gençler? Tam olarak burada. Bu baş bölümler biliyorsunuz sıkıcı oluyor genelde. Çok bir atraksiyon falan bir şey yok. Hatta onun inadına ben biraz birkaç kişiyle tanıştım. Ama o istediğimiz o şeyi, tutkuyu, ihtirası yakalayacağız. Entrika yani. Onları illa yapacağız gençler. Bizim kanalımızın olayı bu zaten. Öyle biz toz pembe bir dünyada yaşamıyoruz Sims'te. Ya benim kanalımda. Vincent Galliland. Kim bu? Vincent Galliland bu mu? Değil. Bu mu? Herhalde budur yani. O kadar fazla iki tane insan var. Yani başka kimse çalışmıyor zaten burada. Amca bir dur. Değil. Bu mu? Bu. Bu da değil lan. Aa, kimse değil burada. <laughs> Yukarıda kaptı o zaman herhalde. Hiçbir yerde bulamadım çünkü. Çünkü yok. <laughs> Yok yani. Aa, burada biri var. Oğlum buradaymışsın ya. Oğlum diyorum ama kızsın büyük ihtimalle. Kadın. Yok lan, adammış. Oğlum iki saatte senaryo yazıyor. Al işte. Bilim adamının yapması gereken görevleri saçmalığına bakın. İş arkadaşında.
Diğer iş arkadaşların hakkında şey yap. Dedikodu evi güzel. Burada yürüyüşü çok güzel değil mi? Benim hayatımda... Pardon. Telefon sesi almayayım. Benim iş şeyde genelde yaptığım bütün simlerden tek kadın simlerden biri bu böyle yürüyor herhalde. Diğerlerinin hiçbiri bu şekilde yürüdüğünü görmedim. En azından bir şeyi bulduk ha. İyi oldu. Tamam yeter artık. Bir tuvaletin geldi. Sen bir tuvalete gir.
Moy.
Altına yapacaksın yoksa. Yapamadan zaten eve gideceksin bariz belli. Tam böyle <laughs> yani kız acele yaptı resmen. Ha. Daha oturuyorduk falan oldu böyle. Smellion. Burada Smellion'ı görünce dolar geldi aklıma. Bu konulardan bahsetmek istemiyorum. Evet. Neden hala season sağlamadığımın farkındasınızdır inşallah. Tam bu videonun Mint'in lüksü küçük gibi. <laughs> Tam bu videonun yani iki hafta önce koymuş olduğum hani iki yıl sonra ilk defa Sims oynadım videosunda dedim ki Seasons yüz elli liraymış değmez dedim. Bugün iki yüz elli lira. Keşke zamanı geriye alabilseymişim. <laughs> Evin en sevdiğim kısmı şu çatısı. Bu yeni gelmiş büyük ihtimal güncellemeyle. O kadar güzel ki böyle şey gibi. Hani sera gibi gözüküyor ev ve çok güzel duruyor böyle cam tavanlı bir şey. Burada biz işte biliyorsunuz hani bilim adamı olduğumuz için araştırmalarımız olsun, geliştirmelerimiz olsun için bir şey yaparız diye düşündüm. Arkasında böyle bir şey var evin. Böyle oturmaya tarzında. Şurada havuzumuz var. Burada da ağaç var. Gençler bu arada benim oyunumda şöyle bir hata var. Ben bunu tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra cook diyorum. Cook dedikten sonra bunları yiyemiyorum. Benim oyunum neden bunu yapıyor? Diyor ki there is no available counter space. Burada oyun çok kasıyor ya. Umarım sizin için problem olmuyordur. Benim için problem değil. Oynuyorum yeter ki ama sizin için de olmasın. Çünkü bilgisayar alabilecek param hele dolar altı iken asla yok. Kusura bakmayın. <laughs> Ben bilgisayarımı ilk topladığım zamanlarda ilk kanalımda e, dolar iki idi. Ve ben bilgisayarı toplarken dedim ki neden her şey bu kadar pahalı? <laughs> Hani çok mu büyük konuşuyoruz acaba neden?
Sul. Dag. Mifanoi. Uh. Alubar. Espina. Vadish.
Evet dedi ki yukarıya size eşlik edeyim.
Gobiuna. Oye Breatha.
Diyor ki oturun ve keyfine bakın.
Eh, uh-uh.
Neden? Bu arada biz vejetaryen olduğumuz için bunu yemeyiz. Mac and cheese yiyebiliriz. Vejetaryenız çünkü. Şu bizim osurtan yemeği asla yemem. Tatlı da yemeyelim. Balık da yemiyoruz. Ne kadar kötü ya. Niye vejetaryansın ki? Abi vejetaryen, aranızda vejetaryen olan var mı ya? Çok merak ediyorum. Çünkü çok zor bence vejetaryen yaşamak. Yani şahsen ben yaşayamam. Çünkü Hani evde et yok diyelim ki, atıyorum akşam yemek yiyeceğiz. Benim, benim annem mesela, bizim ev çok fazla et seven bir ev değil.
Dehoro, Simshinin.
Ben net söyleyeyim. Hani ablam, anne falan çok fazla şey sever böyle hmm, sebze aşığıdır.
Crimbo, Dumba.
Benim de, ben de severim ama yani o kadar da değil. Et olmazsa şey yapamayacak moddayım ben. Ee, mesela şey oluyor gençler. Böyle ee, evde yemek yok. Ya, var ama sebze var.
Upate!
Ben onu yemekten <laughs> görmüyorum.
<laughs> Deroy!
Meze olarak görüyorum. Annemler onu yiyor mesela. Hani ben de alıyorum sebzemi. Yanına ton balığımı da koyuyorum. Hani illa bir et olması gerekiyor. O şekilde yapmam gerekiyor. Ah. Onu satabiliyor muyuz? Az fazladan paramız olur. Yoksa ben bir çizer çizer satarım. <laughs> Hayır. Size hediyem olsun. Bir gün oldu da şey yaparsanız beni hatırlarsınız. Yalnız yemeğim nerede? Saat kaç oldu? Saat on iki. Benim yarın işim yok mu? Var. Yemeğim gelmiyor. Oğlum tek kişi var lan koskoca restoranda. Bir yemek yapacak, yapamayacak haliniz yok herhalde. Ayrıl masadan lan. Şimdi sana geliyorum, diyeceğim ki ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey iğrençlik görmedim. Bu ne biçim yermiş yapacağım şimdi de. Kime yapacağım onu? Şuna yapacağım herhalde. Bu ne ya? <laughs> Böyle bir sinirleneceğim. Heh. Şefinize diyeceğim ki Dan'mış şefimiz. Sizin Dan var ya, çok ayıp etti. Ben böyle bir şey görmedim. dört saat yemek bekledim ben diyeceğim şimdi.
Now, Speck.
Onu hemen söyle. Tarz değil yaptı böyle mesela.
Baldroga.
Valla ne kadar mümkün olduğunca ona iletirsen ilet. Ben beğenmedim. Sizin gibi bir şeyi beğenemedim. Oo, yalnız bir şey söyleyeyim mi? Gelmiştir bizim Dana demiş ki ya müşteriler, müşteriler bir kişi. Müşteriler çok öfkeli. Sen arkada ne yapıyorsun? Hemen yemekleri daha da güzel bir şekilde hazırla tarzı bir şeyler söylemiş. İyi bak, bu, bu ablanın adı ne? Ablayla dost olacağım bak. En azından güzel güzel azarlamış. Eliza Panki. Aslında yemek yiyip vakit harcayacağım ama biraz işte logic mogic falan filan var ya. Onları halledebilirdim. Onları da halletmedim. <laughs> Hiçbir şey yapmadım herhalde. Şimdi burada görmüş olduğunuz logic ve mischief'te biz on, onuncu düzeyde olmamız gerekiyor. Şimdi ama onun öncesinde benim yemek yemem lazım. Çünkü aç, açım yani. Aç olduğum için ancak yemek pişiremiyorum. Dolayısıyla benim buradan kraker yiyeyim bari. Kıyamam. Nasıl büyük umutlarla gittik, kraker yiyoruz. Şimdiki gün kendi, kendimize birisini bulalım artık adam akıllı ama buradan bulacağımızı hiç düşünmüyorum. Çünkü Dan var. Dan olabilir aslında.
Aa, Dan şeydi bir de değil mi? Bizim yemeği hazırlayamayan tipti. Olur bak, hani o şekilde hani en büyük aşklar nefretle başlar falan derler ya. <laughs> Pijamasını gördünüz mü? <laughs> Çok tatlı ya. Custom content var. Bu arada custom content var. Bu yüzden include custom content derseniz evimizi bulabilirsiniz. Bunu paylaştık gençler. Bir de Melody'yi paylaşayım. Onu da isteyenler kullanıp benimle birlikte challenge'ımıza devam ettirebiliriz. Ya da seni buraya bir çağıralım. Burada yemek yeriz. Benim de güzel havuzum var. Senin bileyim mi? Nerede? Burada. Bu ses ne be? Oo. Welcome. Tam buradayım ben. Adam da kafayı yemiş. Sen şeftin değil mi? Funny introduction yapayım şimdi. Hani <laughs> işte o dün seni azarlayan bendim falan yapalım böyle. Şimdi sana dokunabiliyor muyum? <laughs> Dokunabiliyor muyum? Bir amaçsa bu. <laughs> Sana gününü sorayım. Sana gününü sorduktan sonra da yıldızları izleyelim.
Felabalom.
Falan. Bu yıldızları izleyemiyorum ki simce, simce. Bu sesleri ben şeyden dolayı duyuyorum büyük ihtimalle. Ben Pets'i yeni aldım ya. Ondan dolayı sanırım var. Biz bir hayvan şey yapalım ya. Ee, ben konuşamıyor muyum? Bir kedi ya da köpek. Köpek şey yapalım. Sahiplenelim. Neden böyle? Niye konuşamıyorum? Buradan yap, şey yapamıyor. Adopt falan yok mu? İyi, uyu o zaman. Oh, ben de uyuyacağım şimdi. <laughs> Ne görüyorsa artık bu kadar hoşuna gidiyor. <laughs> Abi mükemmel bir pijaman var senin ya. Yani onu giyme. Bir dakika, pijamanı giymeni istiyorum. Çünkü çok güzel bir pijaman var. Bu da Cats and Dogs'la geldi. Eğer merak edenleriniz varsa ki biliyorsunuzdur. Genelde zaten şu anda bilmeyen kesin benim. Çünkü bayağıdır biliyorsunuz ki oynamadım. Bu tarz konulara uzağım. Evet, uyuyamıyorum. Saat dokuz olmadan yemeğimizi de yiyelim. Hatta önce bir duşa girelim. Duşa gir yani. Ben girmiyorum tabii, sen gireceksin. Evet. Bu da hemen şey oluyor. Rahatsız oluyor. Evet, bu almış olduğumuzu biz daha sonrasında şunu bir açalım. Ayak izi mi çıktı? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Mesela biz neden acaba Get to Work için sadece buraya geliyoruz? Hani kendimiz yapabilirdik ekstra bir yer. Ve e, oraya da gelebilirdik. Ben bunu sevmiyorum mesela. Çünkü oyuncuyu yalnızca bir yere bağlıyorlar. Yalnızca buraya bağlıyorlar. Başka bir yere bağlamıyorlar. Yanlış bir şey biliyorsam affedin, çünkü bilmiyorum. Belki kendimiz de bir şey yapabiliriz. İş yerine gelmeyi bu yüzden sevmiyorum. Çünkü hep boş yapıyor. Hani yemek yiyor, anlatabiliyor muyum? Bu arada Melody'yi sevmişsinizdir inşallah. Çünkü benim Hoşuma giden bir birisi oldu. Bir tipi falan çok güzel. Gözleri özellikle çok güzel. Güzel kız aslında, benim hoşuma gitti Melody yaparken bayağı sevindim. <laughs> Bu arada e, tabii ki de bunu videonun başına söylemem gerekiyordu ama e, şey yapmamı istediğiniz, önerdiğiniz bir şey, tavsiyeniz bu challenge hakkında varsa işte Umut abi şunu yapabilirsen şu şöyle güzel olur diyebilirsiniz veya işte Umut hani şey diyebilirsiniz. Bir şey deyin işte ama <laughs> konuşamıyorum cidden. Evde babam uyuyor. Uyandırmamak için de aklım bir orada konuştunca. O yüzden kafam çok karışık şu anda. Bir tane de kuars bulduk. Kuarsla ilgili size güzel bir anımı anlat-, anlatmak istiyorum. Merak etmiyorsunuz büyük ihtimalle, ben anlatacağım. Şimdi bundan tam iki yıl önce ben, e, Antalya'da bir otele gitmiştik ve gittiğimiz oteldeki adam kendisi işte bileklik, taşlardan bileklik yaptığını ima ediyordu. Biz de okey dedik, gittik. Dedik ki hani ne kadar? Dedik ki yani kırk lira verin ya da on lira verin. on, kırk lirayla on lira arasında yaptı o zamanlar, öyleydi. O zamanlar dediğim de iki üç yıl önce gerçi. Her neyse, ee, gerçek taş mı dedi? Tabii tabii gerçek taş yaptım. Sonuçta bunların normalde fiyatları, ee, beş on liraya satanlar var. Onlara inanmayın yaptı böyle. Biz de saf okey dedik, direkt aldık. Ondan sonrasında, e, bunu şey yapmaması gerekiyormuş. Hani bileklikleri alıyorsunuz ya, o taşın etkileşime girebilmesi için bir yerde tutmanız gerekiyormuş. Hani bir taşın bir toprağın içerisine falan koyum-, konulması gerekiyormuş günlerce. Yaptık. Ondan sonrasında bilekliği koyduk. Bir işe yaradı mı? Bir işe yaradı mı? Hayır. Peki benim bu tarz bir şeye inancım kaldı mı? Gene hayır. Dolayısıyla sizden, sizden ricam, e, bu tarz taşları beş lira da alsanız, kırk lira da verseniz daima, çok güzel müzik değil mi? Tam o sırada aklına söyleyebilirdim. Bu tarz taşları beş lira da verseniz, kırk lira da verseniz daima kazıklanacaksınız. Bu arada ben elementlerimi, e, aldığım zaman şuraya koyuyorum. Burası benim element köşem gibi bir şey. Bulduğumuz elementleri şuraya koyalım. Evet. Bunları gönderelim.
Hefo.
Bunlar tabii birkaç gün içerisinde geliyor. Hani kendim uğraşmaktansa gönderilsin diye düşünüyorum. Yarın yok, ondan sonraki gün de yok. İki gün tatiliz. Çok güzel. Ne sevdiğim. <clears throat> İki gün tatilimiz var. Bu güzel tatilde Dan'la birlikte güzel eğlenceleri yelken açabileceğimizi düşünüyorum. Seninle tabii ki de nereye gideceğimi biliyoruz. <laughs> Ben bu restoranda yemeğimi yiyeceğim. Adamın çalıştığı yer değil mi yalnız orası? <laughs> Çalıştığı yere neden <laughs> gidiyoruz? Keşke başka bir yere gitseydik. <laughs> Ana. Ana. Dan gitti. <laughs> Neden kimse bizi sevmiyor? İlginç. Sanırım burada çalışıyor galiba adam. Burada çalıştığı için gelmiyor olabilir. Eğer öyle bir şey varsa seni döverim. Heh. Adam şef çünkü. Aha Umut. O zaman <laughs> dışarı çıkalım. Restorana gitmek biraz saçmaydı zaten. Bu adam şef sözde ama bir gidiyor bir çıkıyor bir geliyor. Hani Allah herkese böyle meslekler nasip etsin. Ben şu an şey modundayım ya, böyle mesleksiz, böyle işsiz, güçsüz biri gibi hissettiğim için kendimi. Ben hayvan e, şey yapılabildiğini, evlat edinmek değil de hayvan edinilebildiğini zannediyordum. Yani barınaktan barınaktan falan alıyoruz ya, sahiplenme. Yani bulamadım. It's ladies night. <laughs> Gerçekten ladies night'mış. Of, inanmıyorum. Neden bu kadar fazla insan koydunuz? Order ladies drink. Oo, güzel. Ha, indirim yapıyorlar adamlar ekstra. Güzel ha. Güzel bir şeyler olsun. Love potion. Niye bu kadar pahalı? yetmiş üç smelly'miş. Çüş. Bunları da dolar etkilemiş galiba. <laughs> Bari Danda büyük zaten Danda. Danda. <laughs> Nasıl değilse şu amca da şey yok, iş yok. Biz gidelim. Neydi bu amcanın adı? Dominik'le işi yapmaya çalışalım. Biraz konuşalım diyeceğim de konuşmuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar konuşun. <laughs> Gitme ya. <laughs> Moira adını verdiği bir ablayla evliymiş. Ama bu bize engel değil gençler. Hani otuz kere söylüyorum aynısını ama gerçekten engel değil.
Oh. Gabawuni. Aha. Felabelom. Branca Flanobo. Ice crumble.
Aa! <laughs> Abi ya yapma. Böyle şeyler yapma bak. Bu kızı üzüyorsun sonra. Biraz aşk hayatından bahset. Belki adam böyle bir şey... Vallahi seninle uğraşacak halim yok. Dominic şu an bizim yeni kurbanımız olacaktır. Bunun neslinde evlenmesi yasak galiba. Evlilik dışı çocuk yapacak. Evlenmeden çocuk olacak. Yaşlıyken evlenebiliyordu galiba. Tam böyle evlenirken işte masada bırakacak. Masa başında bırakacak. Olayı çok güzel. Şimdi veteriner kliniği açabiliyoruz. Ancak köpek alamıyoruz. Çok saçma geldi şu anda. Forumları trollüyoruz ya, onlardan yapalım belki. Eğleniriz biraz. Çünkü Mischief için olmaz, olmazsa olmazdır yani bu. Bizim Rapunzel'i biliyorsunuzdur. O çok fazla yapıyordu bunları. <laughs> Bir şey, bir kristal bulmuşuz. Bakalım. Nasıl bir kristal oğlum o? Koncokolkolistis diye bir şey. Anlayamadım ne oldu. Bir şey söyleyeceğim. Sanırım biz bunları göndermiyoruz. Aslında göndermemiz lazım. Bunları göndermek aslında işe yarıyor değil mi? Ben göndermiyorum iki saattir. Farkında mısınız? Arıyorum sadece. Bilgi alıyorum çünkü aldığım şey hakkında. Neyse ki bölümün içerisindeyken bundan fark etsen çok iyi oldu.
Burada da mısın? <laughs> Ya işte bak, görüyor musun? Tanrı bizi nerelerde buluşturuyor. Bay bay. <laughs> Romance Festival. Gidelim bari, bir şey yapmıyoruz zaten. Tabii ki de kiminle gideceğimizi herkes biliyor. Çin müziği var burada. Sanırım bu Çinlerin, Çinlilere has bir şey. Bu olay. Ya da benim cahilliğimden dolayı bir şey bilmiyorum. <laughs> Bunlar niye böyleler? Işık ışık ışıl. Bunlar evli zaten değil mi gerçekten? Şimdi bir şey söyleyeyim. Biz buraya geldik. Bundan içebiliyor muyuz? Don. <laughs> Sen şansını kaçırdın ben. Don dedim adama dedim. Don diyeceğim ha adama yemin ederim. Doncum. Sen şansını kaçırdın. Ben artık Dominik miydi? Dominik'i buldum.
Oh, Wamba boy. Yashona Wari. Old Nav Yaba.
Abi içen galiba parlamaya başlıyor burada.
Socha Yim. Web.
Bu da içsin, bu da parlasın. Ana! Ana! Yoksa... <laughs> Yoksa... <laughs> Oğlum çok iyi.
Waksa.
Ha, adam da hafiften hafiften böyle bir şey almaya başladı.
Narch.
Fark ettiniz mi bilmiyorum. Oha, hoşlandığından mı ele edeceksin?
What bay?
Şu anda bence böyle bir durumda yanlış bir şey yok. Utanılacak bir şey yok. Utanıyorsan o senin problemin. Oğlum flört ediyorsunuz işte. Oğlum gidin ya. Ef, ben sizin gibi bir şey görmedim hayatımda. Oh. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu adam istemiyor bizim. <laughs> O Dominik bizim olacak. Ya ben Dominik'i alacağım ya da Dominik benim. Oha, bizim Dominik'i arkaya koymuşlar. <laughs> O halde bu videomda bana eşlik ettiğiniz için ve sonuna kadar eğer izlediyseniz eğer izlediğiniz için çok teşekkür ederim gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Önerilerinizi videonun altında bekliyorum. İlginiz için şimdiden çok teşekkürler Pikocanlar. Görüşürüz.